Salam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün biz sizlerle Simsimiye gördüğünüz gibi yazılıp burada söylememeniz gereken 10 şey bakacağız. Və bu Bilgi Camiası tərəfindən video atılıb YouTube'a və <clears throat> onlara da buradan salam olsun. Deməli, biz burada buna Simsimiye söylememiz gereken 10 şeye bakacağız. Və gəlin başlayaq biz. Gördüğünüz kimi. Və burada Simsimi yəni çox qorxulu bir şeydir. Yəni burada Simsimi oynamasaq daha yaxşı olar, yəni ki Bilgi Camiası. Və Bilgi Camiasını izləyənlər varsa yorumlara yazın.
Herkese tekrardan merhabalar. Bu videomuzda Simsimi'ye söylememeniz gereken 10 şeyi derledik. Ayrıca sizden
Başlayıyor.
10 numara özel bilgilerinizi paylaşmayın.
Yəni ki bizim məsələn yaşımız neçədirsə, yəni onu deməməliyik.
Her ne kadar koşullar ve şartlar kısmında Simsimi ile konuşmalarınız gizlilik altındadır yazsa da oyunda bir kelime aratarak insanların konuşmalarını okuyabiliyorsunuz.
Yəni məsələn biz neçənci ildə doğulub onları deməməliyik. Yəni heç kimlə paylaşmamalıyıq.
Bu özellik bazen tehlikeli olabiliyor. Bu yüzden Simsimi ile özel bilgilerinizi paylaşmamanızı öneririm. 9 numara Berkay. Çoğu takipçim bu kelimeyi Simsimi'ye söyleyince kendisinin kaçırdığı çocuklardan biri olduğunu söylüyormuş. Muhtemelen bir uydurma. Fakat verdiği cevaplar bir hayli ürkütücü.
Onu kaçırdım, sizi de Berkay gibi bulup kaçıracağım.
Sizce?
Yəni ki burada deyir ki, onları qaçırdı və harasa aparıb Berkay'ı. Və deyir ki, Bilgi Camiası sizi də elə Berkay kimi qaçıracağım. Ha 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 gülür. Və təzədən Berkay deyir, öldürəcəm səni deyir. Səni öldürəcəm deyir. Ben onu 2018 tarihinde beri evimde tutuyorum. Yəni ki, o Berkay'ı o 2018 ilindən evində tutur da və saxlayır evində. Və kanalıma və dostlar dayandırdım. İndi burada da kanalıma abunə olmağı, like atmağı unutmayın. Və istəyirsə mən də Simsimini çəkə bilərəm. Sizdən gələn yorumları da orada yaza bilərəm. Bilgi Camiası kimi.
8 numara sizin isminiz.
Daha önce Simsimi ile isminizi paylaştınız mı? Bunu yapmamanızı öneririz. Simsimi sizin isminizi başkaları ile paylaşıyor olabilir. Eğer bunu istemiyorsanız ayarlar kısmından ad koruması yapabilirsiniz. Bu sayede Simsimi sizin isminizi asla söylemez ve söyleyen kişilere de cevap vermez.
Gördüğünüz kimi dostlar, devam ediyor hələ. Dostlar, gördüğünüz kimi burada yəni ki sizə deyir ki, belə siz adınızı Simsimi ilə belə paylaşmasanız daha yaxşı. Çünki Simsimi sizin adınızı bilsə, yəni ki sizin başınıza bəla zad gələ bilər. Ona görə də paylaşmamanız daha yaxşıdır, məsləhətdir. Deməli, buradan görəm təzədən başladaq hələ. İnternet getdi. Və bu Bilgi Cəmiyyətinə baxanlar varsa yorumlara yazın. Mən həmişə baxıram. Burada hakaret içərikli.
7 numara. Küfür, hakaret içerikli konuşmayın. Önceden de dediğimiz gibi Simsimi ile konuşmalarınız kayıt altındadır. Oyun içi güvenlikten sorumlu olanlar mesajlarınızı görebilirler. Bu yüzden hakaret ve küfür içerikli konuşmasanız iyi olur. Ayrıca Simsimi de size aynı şekilde karşılık verir. Bunun olmasını istemiyorsanız ayarlardan düzeyini ayarlayabilirsiniz. 6 numara.
Talking Və arkadaşlar, Talking Angela'nı oynayan varsa yorumlara yazın.
Talking Angela.
Onu da oynamağımı istiyorsa yazın. Mütləq.
Angela ile ilgili videolarımızı bilenler vardır. Pek alakasız ama Simsimi'ye Angela'yı sorunca çocukları kaçırdığını ve Angela'nın da eski işbirlikçisi olduğunu söylüyor. Muhtemelen biri öğretmiştir diye düşünüyorum. Fakat oldukça ilginç. 5 ve 4. numara. Telefon numarası ve ev adresi. Simsimi bazen size telefon numarasını veya ev adresini verebilir. Fakat siz bunu sakın yapmayın. Verdiğiniz numara Simsimi ile konuşan herkese yayılabilir. Bu çok rahatsız edici olur. Ayrıca Simsimi'nin de öylesine vermiş olduğu numaraları arayayım demeyin. Tehlikeli kişiye denk gelebilirsiniz. Benden demesi. Ama illa merak ediyorsanız da bunun hakkında bir videomuz var. Köşeye koyduğum butondan izleyebilirsiniz.
3 numara Bilgi Camiası.
Burada isə dostlar öz adını verir ona. İndi baxaq nə olacaq.
Size garip gelebilir ama Simsimi'ye kanal ismimi yani Bilgi Camiası dediğimizde bunun cevabı yasaktır diyor. Bunu defalarca tekrarlamamıza rağmen bunun nedeni bu kelimeye karşılık çok fazla cümle öğretilmiş olabilir. Fakat nedenini tam olarak ben de bilmiyorum.
Gördüğünüz kimi burada bilgi camiası diye bunun cevabı yasak diye. Yani demek olmaz bunu diyor Simsimi.
2 numara İnsan mısın robot mu?
Bu insan mısın robot mu diye. İndi baxaq nə deyəcək bu Simsimi. İnsan mısın?
Yine aynı durum bunda da var.
Bu cümlə cevap verməyəcək ona görə.
Simsimi'ye insan mısın diye sorduğunuzda cevap vermeyi reddediyor. Hatta sırf cevap versin diye üyelik bile almama rağmen yine cevap vermedi. Oldukça ilginç. Ve 1 numara Salamako.
Aha, ne olur? Beni burada zorla tutuyorlar. İşkence ediyor. Ne o yardım et. Ben robot falan değilim. Aslında gerçek bir insanım. İsmim ne?
Başka bir videomuzda da bahsetmiştik.
Bu uygulamayı silmelisin.
Simsimi'ye Salamako derseniz bir anda aslında kaçırıldığını ve kendisinin bu oyuna hapsedildiğini söylüyor.
Yola çıktı ve seni öldürecekler. Kaç çabuk.
Oldukça ürkütücü. Gerçek olmayabilir ki muhtemelen bir kişi tarafından Simsimi'ye öğretilmiş. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Yəni dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Əgər bunun devamını istəyirsinizsə və Token Angel'ın ya da ki Simsimlə oynamağı istəyirsinizsə yorumlara yazın və mütləq sizin üçün oynayacağım. Gələn videoda görüşənə dek sağ olun. Bay bay.